Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'daki canlı yayında Yozgat'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat Sarıkaya İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle iyi akşamlar dileyelim. Sayın Başkanım, çok teşekkür ederiz kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi biz tabii Türkiye'nin dört bir tarafıyla memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuştuğumuz bu yayınlarda spesifik sorunları mümkün olduğu kadar masaya yatırmaya çalışıyoruz. Aslında sizin vasıtanızla ilk ağızdan sizin şehrinizdeki sorunların, sıkıntıların, problemlerin ne olduğunu anlamaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Kuşkusuz ortak sorunlarımız var. Ekonomik koşulların daralması, sırtımızdaki kamburun bu kadar giderek büyümesi, devlete belki güvenin sarsılır bir hal alması, işte adalete güven konuşuluyor, hukukla ilgili sıkıntılar, sorunlar konuşuluyor. Bunlar nerede olursak olalım hepimizin ortak sorunları Sayın Başkan. Ama ben merak ediyorum, sizin ajandanızda, sizin perspektifinizde Türkiye açısından öne çıkan sorunlar nelerdir?
Naim Hanım, yani işte bunu vatandaşlar da gayet iyi biliyor. Yani ekonomik, ciddi anlamda bir ekonomik kriz var ülkede. Yani sorun, sıkıntılar, sebepler belli. 22 yıllık bir iktidar ve iktidarın yapmış olduğu yanlış politikalar yüzünden yani ciddi anlamda ülkede bir sıkıntı var.
Siz sokağa çıkıyor musunuz Sayın Başkan? Yani vatandaşlarla bir araya geliyor musunuz?
Tabii ki sürekli sokaktayız, insanlarla iç içeyiz.
Aha. Sarıkaya nasıl bir ilçe?
Ya
Ekonomik dinamikleri nasıl çalışır? Mesela nüfusu nedir? Böyle küçük mü bir şey? Yani hani böyle bilmeyenler için.
Sarıkaya 17 bin nüfus.
Ha, 17 bin.
Sarıkaya 17 bin nüfuslu bir ilçe. Evet. Yozgat'ın üçüncü büyük ilçelerinden bir tanesi. Tarım ve hayvancılıkla uğraşırız.
Hı hı. Gençler, kadınlar, onlar size hep geliyorlar mı? Sorunlarını, sıkıntılarını anlatıyorlar mı?
Maalesef zaten yani ilçemizde ciddi anlamda bir göç var. İş sahası yok.
Hı hı.
Yani bu anlamda da ciddi anlamda sorunlarımız var.
Nereye gidiyorlar? Daha çok hangi şehirleri tercih ediyorlar Sayın Başkan?
Yani Ankara, İstanbul, İzmir, yani daha çok büyük şehirleri tercih ediyorlar. İle de gitmiyorlar. Yani ilde de ciddi anlamda bir nüfus kaybı var. Gençlik anlamda.
Öyle mi? Yozgat merkez için mi konuşuyorsunuz?
Tabii tabii, evet. Yozgat merkez için, evet.
Aha. Aslında çok siyasetçisi olan, değil mi? Yani böyle çok Kritik noktalarda siyasetçi çıkaran da bir şehir Yozgat ama niye böyle sizce?
Tabii tabii. Tabii.
Yani bir türlü o ivmeyi kazanamaması, yatırım getirilememesi, bunlar nereden kaynaklanıyor sizce?
Yani aslında Naim Hanım bunu geçenlerde bir toplantıda da konuşmuştuk, görüşmüştük ve tekrar ben bunları orada da beyan etmiştim. Yani burada da söylememde bir sıkıntı yok. Maalesef biz burada yani seçtiğimiz insanlarda ben bir sıkıntı görmüyorum. Yani seçilen insanlarda bir sıkıntı görmüyorum. Buradaki sıkıntı seçmenlerde. Yani 22 yıllık bir iktidar var. 22 yılda mesela il bazında baktığınız zaman ülke sıralamasında biz 3. 4. sıradayız.
Neyi kastediyorsunuz? Hangi konuda 3.
Yani şunu demeye çalışıyorum.
4. sırada?
Yani 22 yıldır iktidar partisi var. 22 yıldır bu iktidar partisinin milletvekilleri, bakanları, bakan yardımcıları, müsteşarlar. Yani bunlar 22 yıldır hiçbir şey yapmadıkları halde maalesef bizden oy alıyorlar.
Sayın Başkan, sizce sebebi ne? Yani bu tabii 31 Mart yerel seçimlerine kadar bu Türkiye'nin gerçekten kanayan yarasıydı. Ama 31 Mart yerel seçimlerinde hani Cumhuriyet Halk Partisi açısından ne yalan söyleyeyim, belki de pek çok CHP'linin bile beklemediği ölçüde bir başarı oldu.
Evet.
Hani 2023'teki Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle 24'teki yerel seçimler arasında da çok zaman olmamasına rağmen 8-10 aylık bir zaman zarfında Türkiye'nin birinci partisi konumuna geldi Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben de ne doğruyu söylemek gerekirse hemfikirim sizinle, vatandaşı çok tutuk buluyorum. Yani çok skandallar patlıyor, çok olaylar oluyor. İşte bu Yeni Doğan çetesinden tutun da kız çocuklarının cinayetlerine kadar, ölümlerine kadar sosyal konularda da hani böyle bir infial halinde ülke. Ama bir dolu hukuksuzluğa, yolsuzluğa ve yoksulluğa, yasaklara rağmen hala iktidar işte %29'ların altına da düşmedi.
Maalesef evet.
Değil mi? Başka bir ülkede olsaydı çoktan %1,5'ları 2'leri ancak görebilirdi.
Evet.
Ama oradaki kritik eşik sizce ne? Niye olmuyor?
Yani maalesef 22 yılda böyle bir cahil toplum yarattı. Yani insanlar okumuyorlar, aramıyorlar, araştırmıyorlar. Yani bu anlamda ciddi bir sıkıntı var.
Ama her seferinde yalan işe yarıyor Sayın Başkan.
Yani maalesef yani güzel de kandırılıyoruz.
Yani hani Cumhurbaşkanı'nın genel olarak tutumu var ya, hani şey işte videoda yayınladık ama seçimlerde, hani hatırlıyorsunuz değil mi 2023 seçimlerinde yani video yayınladık işte falan.
Evet. Evet.
Hani gerçekten olmayan şeyler varmış gibi de bir seçim propagandasına alet edilince vatandaş da hani bir yere kadar değil midir aslında?
Evet.
Yani ne kadar hani araştırmasan da görmesen de duymasan da seni birisi bir kere kandırır, iki kere kandırır.
Evet.
Acaba diyorum ki hani tersten okursak Alternatif açısından da doyurucu değil mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin stratejileri, siyaseti tatmin mi etmiyor vatandaş acaba? Ne dersiniz?
Yani aslında işte son 2023 seçimlerine baktığımızda, pardon 2024 seçimlerine baktığımızda parti ciddi anlamda bir ivme kazandı. Daha evveliyatında işte Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel göreve geldikten sonra milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız ve genel başkanımız sürekli sahadalar, toplumun içerisindeler. Toplumda iç içeler. Yani ciddi anlamda bir gayret ve çalışma içerisindeler. Bu da ciddi anlamda biz de mesela parti ciddi anlamda yani Sarıkaya ilçemizde ve Yozgat'ta da bir ivme kazandı.
Siz peki, siz ne yapıyorsunuz?
Yani tabii 31 Mart'tan sonra üye sayılarımız artmaya başladı.
31 Mart'tan sonra da galiba. Hı hı.
Yani biz ilçe başkanı olduğumuzda 140 tane üyemiz vardı. Şu an 380'lerde 400'lere çıkarttık üye sayımızı.
Hı hı.
Yani sürekli biz de zaten halkın içerisindeyiz. Vatandaşla beraberiz, beraber hareket ediyoruz ve
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Mesela hani ne kadar mesai ayırabiliyorsunuz bilemiyorum işleriniz dolayısıyla ama yani mesela bir günlük bir program yaptığınızda vatandaşla bir araya gelecek zemin nasıl organize ediyorsunuz? Gittiğiniz yerler nereler oluyor daha çok? Kimlerle neler konuşuyorsunuz?
yani genelde işte böyle yaşlı insanlarımızı, hasta ziyaretlerimiz oluyor. Yaşlı insanları ziyaretlerimiz oluyor.
Hı hı.
Hastane, eğitim camiası personellerini ziyaretlerimiz oluyor. Esnaf ziyaretlerimiz oluyor.
Hı hı. Ne anlatıyorlar Sayın Başkan? Yani böyle hafızanızda yer eden, sizi çok derinden etkileyen, sorunlarını, sıkıntılarını paylaşanlar oluyor mu mesela?
Yani ciddi anlamda büyük bir sıkıntı var zaten Naim Hanım.
Aha.
Yani insanlar artık bıçak kemiğe dayandı. Artık insanlar inanmıyor, kanmıyorlar. Yani tencereler boş.
Geçinemiyorlar. İnsanlar geçinemiyorlar.
Geçinemiyorlar.
Emeklisi geçinemiyor.
Aynen maalesef.
İşte işçisi asgari ücretle çalışan geçinemiyor. Bir kalıp peynir valla 200 lira işte bizim en büyük paramız. Bir kalıp peynir bile alamıyorsun 200 liraya.
Evet, evet, evet.
İnsanlar bu konularda hakikaten çok mağdur. Mesela biz Ankara'da görüyoruz akşamları pazar hani kapanmak üzereyken o kenarda kuytuda kalan çürükleri, çarıkları toplayan insanları görüyoruz. Var mı mesela, siz de görüyor musunuz?
Var, var. Evet görüyoruz.
Yozgat'ta?
Maalesef görüyoruz.
Kadınlar peki? Kadınlar yani ev ekonomisi konusunda birinci sıkıntıyı yaşayan, ilk ayakta hani o problemi yaşayanlar.
Pardon Naim Hanım, anlayamadım. Bir daha söyler misiniz?
Kadınlar peki Sayın Başkan size geliyorlar mı? Sizden bir şeyler istiyorlar mı?
Yani zaten ciddi anlamda yani kadınlara yönelik de ilçemizde ya da Yozgat'ta diyelim yani ilimizde, ilçemizde kadınlara yönelik böyle bir iş sahamız falan yok. Yani zaten genelde kadınlarımız ev hanımları oluyor. Yani.
Hı hı. Ticaret erbabısınız. Aslında siz de ticaret yapıyorsunuz.
Evet.
Siz arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde en çok neyi konuşuyorsunuz?
Valla genelde gündem siyaset oluyor Naim Hanım.
Aha.
Yani işte ilçenin ekonomisi oluyor. Ciddi anlamda böyle rayiç fiyatlar var. Yani esnaf arkadaşlarımız, ticaretle uğraşan arkadaşlarımız faizlerden muzdarip.
Hı hı.
Yüksek faizlerden. Yani ticaret durma noktasına gelmiş.
Tabii. Çıkıyor mu AKP'liler Sayın Başkan? Vatandaşla bir araya geliyorlar mı? Hiç nabız yokladıkları atmosferde bir araya geldikleri, dertlerini dinledikleri oluyor mu? Hiç görüyor musunuz?
Vallahi ben çok görmüyorum. Yani milletvekilimiz zaten üçüncü dönem milletvekili, AK Parti milletvekili. Yani böyle çok fazla sahada görmüyorum. Zaten dinlemiyorlar da kimseyi. Dinleseler de çok fazla dikkate almıyorlar yani.
Hı. Belediye de AKP'li bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Onlarla ilişkileriniz nasıl? Belediye başkanı ile ilişkileriniz nasıl? Talepleriniz olduğu zaman görüşebiliyor musunuz? Konuşabiliyor musunuz?
Tabii tabii görüşebiliyoruz. Yani nihayetinde işte ilçemiz küçük bir ilçe olduğu için insanlar birbirini tamamen yakinen tanıyor.
Aha.
Görüşüyoruz. Yani isteklerimiz, taleplerimiz doğrultusunda da yani yardımcı oluyorlar ellerinden geldiği kadarıyla.
Anladım. Peki şimdi sizin ilçenizle ilgili neler yapılmalı Sayın Başkan? Sizin kafanızda projeler var mı? İmkan olsa şunlar bizim şehrimizi kalkındırır, şöyle projeler diyebileceğiniz, girişimlerde bulunabilecek şeyler var mı?
Yani bizim iş sahalarımız olması lazım, fabrikalarımız olması lazım. Yani zaten seçimlerde birçok seçim vaatlerinde bulundular. Yani akla hayale gelmeyecek vaatler verildi. İşte bunlardan bir tanesi organize sanayi, fizik tedavi hastanesi. Biz Türkiye'nin tam ortasında yaşıyoruz Naim Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Kaplıcalarımız, sıcak sularımız meşhurdur bizim. 3000 yıllık bir tarihimiz var burada. Tarihi Roma'mız var. Yani Bunların olması gerekir yani. Organize sanayinin mutlaka gelmesi gerekir yani.
Ama efektif hale getirilemiyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Yani hem o termal sularınız değil mi? Hem turizmle, sağlık turizmiyle ilgili girişimler, yatırımcı gelmiyor belki.
Evet. Evet.
Bunlar da büyük problemler. Anladım.
Maalesef.
Şimdi tabii bir taraftan da Sayın Başkan siz de biliyorsunuz bütün bu sorunların içinde bir erken seçim meselesi de alttan alttan konuşuluyor. Bir ara çok ayyuka çıkmıştı.
Evet.
Yani biz bayağı böyle hani Ankara'nın gündeminde herkesin adım atarken erken seçimle ilgili harekete geçtiğini düşünmüştük. Biraz şu ara biraz böyle bir küllendi gibi ama konuşuluyor mu sizin aranızda, sokakta, vatandaşla?
Yani artık işte Naim Hanım, işte az önce de bahsettiğimiz gibi yani ciddi anlamda bir sıkıntı var Naim Hanım ülkede. Yani vatandaşlar rahatsız, huzursuz, ülkede adalet sistemi çökmüş. Yani ciddi anlamda kötü şeyler oluyor. Halkımız, vatandaşlarımız bundan son derece muzdarip.
Hı hı.
Yani artık bu söylemler de çoğalmaya başladı. Tabanda da çok ses çıkmaya başladı.
Ama tabii bunu da yapabilecek, yaptırabilecek, iktidara bu konuda, iktidar bunu bu kulvara çekebilecek olan da kuşkusuz vatandaş herhalde, değil mi?
Evet, evet,
Yani siyasetçilerin de yapabileceği şey bir noktaya kadar. Eğer toplumsal mutabakat ve toplumun desteği de olmazsa siyasetçiler, muhalif siyasetçiler açısından söylüyorum, onlar da bir yere kadar getirebiliyorlar. Bir yerden sonra onların da eli kolu bağlı oluyor. Onun için vatandaşın bir şekilde sesini çıkarması lazım.
evet.
Korktuklarını düşünüyor musunuz Sayın Başkan? Yani insanların
Zaten ülkede Naim Hanım 22 yıldır böyle bir korku siyaseti var. İnsanlar eleştiremiyorlar, konuşamıyorlar, söyleyemiyorlar yani.
daha nereye kadar böyle gider diyorsunuz, değil mi?
Yani evet, maalesef, maalesef.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Naim Hanım, ben de çok teşekkür ederim.
Müteşekkür ederim.
Kusura bakmayın, biraz böyle işte yani ilk defa böyle bir canlı yayında bir program yaptık. Biraz heyecanlandım, heyecanlıyım ama olsun.
Olur mu hiç? Rica ederim. Ben sorularıma gayet açık cevap aldım. Çok teşekkür ederim. Bu bir ilk olsun ama son olmasın.
Ben çok teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda yeniden görüşelim. Olur mu?
Çok teşekkür ederim. Olur tabii ki Naim Hanım.
Teşekkür ederim. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar dilerim.
İyi çalışmalar diliyorum. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat Sarıkaya İlçe Başkanı Sayın Mustafa Yalçın canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil. 1-2 dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.